Merhaba sevgili müşterimiz. Toptan Giyim trikocum.com şişme mont modellerimizden birini görüntülüyorsunuz şu an. Gördüğünüz gibi ürünümüz kapşonlu. Kapşonun önünde peluş var. Yani kürk gibi bir şey, peluş var. Boyu uzun. Şöyle neredeyse dizin yaklaşık 15-20 santim yakınına kadar uzamış. Şöyle uzaktan bakalım. Evet, uzun şişme mont. Her iki tarafında el girebilecek şekilde cep var. Bunun altında, şu kapağın altında cep yok. Bu süs. Yandan cebi var. Burada lastik kemer. Lastikli bir kemer. Bunlar da gene süs cep kapağı. İşte fermuar. Bu kapşon dediğim gibi buradan fermuardan çıkartılıp geri takılabiliyor. İster fermuarlı ister fermuarsız kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle parçalı parçalı bu parçalar birleştirilmiş. Bakın burada da parça var. Yani hem model oluyor hem de dekoratif bir görüntü, işte o dikiş görüntüsü. Burada da aynı şekilde. Buradan dikiş, parça dikiş, parça dikiş, parça dikiş. Kol aynı şekilde. Yani dikiş ayrıca bir dikiş tekniği kullanılarak süslü hale getirilmiş. Şöyle arkadan görünümüne de bakalım. Gördüğünüz gibi uzun, tam kışlık bayan şişme mont. İçi astarlı bu ürünümüzün. Yani kürklü değil. Ama kalınlık olarak kumaş, yani mont kalınlığı olarak öyle ne çok kaba giyen bayanı rahatsız edecek kadar, ne de ince üşümesine sebep olacak kadar. Böyle kendi içerisinde bir bütünlüğü olan uzun şişme mont modeli. Fiyatı görüyorsunuz, oldukça uygun. Yani böyle bir ürün için. Eğer ihtiyacınız varsa tavsiye ederiz. Yani uzun şişme mont mağazanızda bulunmasında fayda var tabii, bir model, iki model. Eğer yoksa tavsiye ederiz. Trikocum.com olarak hayırlı işler diliyoruz.